Evet, şu anda Adem Kılıç dostumuzun Isparta Sütçüler'de arılığındayız. Ee, arılara bakmaya diye geldik ama genel bir şikayeti vardı. Yağmacılık. Ee, bunu tespit ettik çok şükür. Ne yazık ki e, yakınlarda gezginci arıcılardan bölgeye ait arı almayan bazı arıcıların Kafkas ırkı bulundurduğunu gördük. Ve bu bölgede de ciddi bir yağmacılığa sebebiyet vermiş. Biz de bu akşam arılarımızı buradan taşıyacağız. Yani aslında arı taşıma ile ilgili de bir videomuz olmuş olacak. Çünkü önlemi alınabilir. Yani sirkeli su, yağma yapan kovanları başka yere götürmek değil, sürekli kolonileri taciz eder vaziyetteler. Belli ki burada kesinlikle rahat bırakmayacaklar. Bir keşif yaptık, daha uygun bir yer tespit ettik. Şimdi arılarımızı hep beraber oraya taşımaya götüreceğiz. Evet, dün akşam arılarımızı indirdik. Bir yağmur rahmeti oldu. Ee, indirim videosunu yapamadık ama e, beş altı arkadaş çok şükür indirdik. Gördüğünüz gibi kademeli olarak yaptık. Ee, sabah da şu an geldik. Kademeli olarak yaptık. Yağmacılık tamamen durmuş vaziyette. Zaten başka bir arıcının arıları yağma yapıyordu. Şu anda da bir bakım yapacağız. Allah izin verirse. Çünkü çok ciddi yağmalanan kovanlar var. Onları halledeceğiz. Yönümüzü biraz güneydoğu istikametine yaptık. Ee, tatlı bir dizilim yaptık. Aralarını bilerek geniş tuttuk ve iki ortaya bir, iki ortaya bir şeklinde yapmaya yerimizin uygunluğu ölçüsünde önem verdik. Bunun birkaç sebebi var. Ee, kovanlar, e, arılar kovanlarını şaşırmasınlar. E, ilk geldiği zamanda da kovan şaşırmasına karşıyız. Aynı renk olan kovanları da yan yana koymamaya özen göstermek lazım. Bildiğiniz gibi sarı, yeşil, beyaz, mavi bunlar arıların en sevdiği renklerdir. Kovanları bunlarla boyayabiliriz. Bir diğer seyrek ve kademeli kademeli koymamızın avantajı, yağma yapılan kovandan sonra hep sırayla diğerlerine geçerler. Burada o zincirin halkasını kırmak da en büyük hedefimizdi. Onu başardık çok şükür. Sevgili Adem dostumuz da zaten bunun için mutlu oldu. Şimdi arılara bakmaya başlayacağız.
Kıymetli arkadaşlar, Adem ortalığı topladık. Ee, geldiğimiz yerde ciddi bir kayıp vardı orada. Çok ciddi bir yağma vardı.
Evet. Evet maalesef.
Ama bulunduğumuz ortam çok güzel. Arılarımız şu an çok e, sakin, huzurlu duruyorlar.
Çok şükür abi.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık.
Hep beraber, hep beraber.
Çok yardım ettiniz.
Yok, ya, kamerada Hüsnü Güner çok yardım var.
Eyvallah. <laughs> Hüsnü abim Allah razı olsun.
<laughs>
Gerçekten çok emek verdiniz.
Evet.
Gezmeye geldik ama işte bizi buldu. <laughs>
Yok yok, çok güzel oldu. Şöyle e, bir dağları göstermek istiyorum. Hani şunun güzelliğine bakar mısınız? E, ulu ulu dağlar. Hatta şu arkamızda da e, yağmur bulutları. E, bu tarafta da amca yağmur bulutları sis yapmış arkamızda. Çok da güzel manzara var. Evet, arılar güzel. Aslında balını çok güzel bırakmışsın.
Evet.
E, fazla fazla balı var içerisinde.
Kesinlikle. O yüzden yağma olduk.
E, <laughs> e, çünkü yakın bir çevresinde de sıfır sağım dediğimiz maalesef blok peteğe kadar sağım yapan bir arıcı vardı.
<laughs>
E, bölgede bilinen bir arıcı. E, ne yazık ki arıları da aç kaldığı için ciddi bir yağma. Senin arıların da sakin zaten.
Evet maalesef.
E, ve başka bir yöresi arısı olduğundan dolayı e, ciddi bir yağma oldu ama fark etmez. Yerimiz çok güzel.
Çok şükür.
Çok hoşumuza gitti. Çalıştık, ettik. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Haydi bakalım, sonuçlara bakıyoruz hep beraber inşallah.
Elinize kolunuza sağlık. Hep beraber. <laughs> Allah'a emanet.
Yeni sezona.
Görüşürüz. Evet, amcam dediği gibi yeni sezona inşallah.
İnşallah. İnşallah.